Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün böyle hayvanlarımızı saldık. Bir görüntüleyeyim istedim. Zaten hafta sonu hava bozuk, yani yağmur gösteriyordu. Hafta sonu salamayacağız. Çamur falan olursa salmayız da yağmur yağarsa. Hayvanlarımızı görüntüleyelim. Öyle kısa bir video olsun. Videosuz kalmasın istedim kanal. Şimdi bu atakslar yavaş yavaş böyle bir ikişer, bir tane iki tane, birer ikişer başladılar kılavuz atmaya. Daha yani öyle çok fazla bir yumurta olmadı. Birer ikişer tane dediğim gibi. Ee, aralarında aralarında en büyük olanı da bu. Bu köy tavuğu. Yumurtaları yapan bu sanırım. Ama bu atakslar da onunla, onunla, onun boyuna geldi yani aynı boyda sayılırlar. Yakındır başlamaları. Yumurta yani sahiplendirmemiz de olacak. Yumurta da sizlerle paylaşacağız. Satışımız olacak. Farklı cinsler alırsak onlardan da isteyenlere vere, isteyenlere verebiliriz. Yani başındaki mesela şu horozumuz da maşallah ötmeye çıkmış. Başındakilerin hepsi böyle köy horozu olduğu için bunları da makineye koyduğumuzda köy tavukları elde edeceğiz. Köy tavuklarımızı da böyle çoğaltabiliriz. Sizlere de yani yumurta kuluçkalık olsun, yemelik olsun veririz. Birkaç video önce işte yeni hayvanlar gelecek demiştim. Aslında aklı, aslında aklımızdaki başka bir şeydi. Hani bir yerden lohman istemiştik ama iptal oldu. Getiremeyeceklerini söylediler. O yüzden o iş olmadı. Hintlerimiz şu an geldi de görüntülemeyeceğim. Birkaç tane daha gelme ihtimali var. Hepsi geldiğinde çekeceğim. Hintlerle alakalı gerçekten çok güzel bilgilendirici videolarımız da olacak. Kışın nasıl beslenirler, ne verilmesi gerekir. Yani temel bilgiler olsun. Hepsini paylaşacağım. Güzel Hint videolar da gelecek. Bunların da gördüğünüz gibi ibikleri çıkmaya başlamış. Yani şu an yirminci haftalarını geçtiler. Ya bir bunlar, bu ferikler kaç gramda, kaç kiloda yumurtaya başlar? bin üç yüz, bin üç yüz gramda bunlar yani yumurtaya başlar.
Alırken mesela on altı haftalıklar işte dokuz yüz gram falan diyorlar ama o kadar gelmiyor tabii. Yumurtaya başlaması da yani yirminci haftada bin yüz bin iki yüz gram arası oluyor. Dediğim gibi bin üç yüz gramda aşağı yukarı yumurtaya başlıyorlar. Bunların da mesela şöyle ibikleri çıkmış görmüş olduğunuz gibi. Hava da bugün güneşli güzel, o yüzden video çekip paylaşmak istedim. Hafta sonu hayvanları salamayabiliriz. Bugün böyle bir video paylaşalım istedim. Hint, Hintlerimizin de yumurtasından gerçekten güzel hayvanlar getirdik. Birkaç tane daha gelme ihtimali var. Gelirlerse hepsini birlikte görüntüleriz. Bugün de böyle kısa bir video olsun. Ee, abone olmayı, destek olmak için like atıp yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.